Dördüncü soruda işleminin sonucu kaçtır? Burada şu ifadeyi düşünürsek, öncelikle ilk ifadeyi düşünürsek virgülden kaydırma yaptığımızı düşünelim. 0,700 olarak düşünebiliriz paydayı. O payda ise 56 var. Yani şu şekilde yazılabilir. 56 bölü 700 artı 0,03'ü 3'e bölelim. 0,01 kalır. 0,01. 3,3'ü de 3'e bölersek 1,1 kalır. Artı dersek 0,54, paydalarını eşitlemiş olduk böylece. O da eşittir. 56'yı 7'ye bölersek, 100'ü de 7'ye bölersek 8 bölü 100 artı 0,55 bölü 1,1. Buradan 0,55'in iki katı 1,1'dir. Yani %50'sidir. O zaman 100 bölü 50 şeklinde de yazabiliriz bu kesirli ifadeyi. Şöyle 50 bölü 100. O da eşittir 58 bölü 100. Cevap E şıkkı.